Arkadaşlar bugün sizle beraber yeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizle beraber yeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizle beraber Build Battle oynayacağız. Diyecekmişim, oynamayacağım. Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar bugün. Yeni bir Egg Wars videosuna hoş geldiniz. İlk Egg Wars videomuz bu. Aşağıda kırmızı like abone olmayı, böyle Egg Wars videolarına devam için like atın. Like atın, like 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 like. beş like gelirse bu video devamı gelecek arkadaşlar. beş like'a devamı geliyor. Like atacaksınız, abone olacaksınız. Bu kadar yani, çok az şey. Burada tıkalı, özür dilerim. Hayır. <laughs> Abi onu hayatımda bir kere bile gelemedim sonunda. Gelen bilen var mı? Harbiden var mı ya? Aha, hadi başlıyoruz. Hadi elleri ısıt, elleri ısıt. Aşağıda kanala abone ol bu arada arkadaşlar. Hemen altın kap kap kap. Kap kaçmış. yirmi demiri hemen çoğaltacağım bunu zaten. Burnum tıkalı. Abi bizimkiler taşı koruyor. Heh, hemen. İçinden geçti lan. Evet arkadaşlar, daha çok böyle video devam için like atın. Abone olun. Abone olursanız devam, like atarsanız devamı gelecek. Şimdi ben direkt şuraya yol yapamam. Evet. Şu Diamond'da yol yapayım. Evet. Diamond'da açmam lazım. Hemen Diamond'da yol yapacağım. Hemen bir zırh çekeyim. Bir sarı takımız. Hemen. Oo, bir zannettim. Gülmüş. Hadi bakalım. Ben hiç başarısızım bu, bunu yapmakta. Ama inşallah yapabilirim. Ab. Hadi. Hayır hayır. Düşüyordum. Düşüyordum. Shift'i bıraktım, düşüyordum. C T R L'ye bıraktım pardon. Hayır. Nasıl açacağım? beş elmas. Şimdi bunu açarız. Şöyle yolu sağlamlaştırayım ben ilk başta. Ortaya gidip beş elmas alacağız. Burnum fena tıkalı ya. O yüzden video atamıyorum. Burnum çok tıkalı. Hemen bahane zaten. Ben bahane. Hemen ben suçsuzum zaten.
Şu da zırh alsın. Alamıyorum. Adam geliyor, adam geliyor, adam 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 adam. Gördüm. Birisi mi vardı orada ya? Ortaya gitmemiz lazım. beş demir alıp hemen gelmem lazım. Hemen otuz iki olsun, tamam. otuz iki. Hemen bir kılıç al. Dışarıdan ses geliyor bu arada arkadaşlar. Orada çatır çutur bir şeyler atıyorlar dışarıda. Aa geldi geldi. Abi. Oha! Ama hayır. Hayır. Allah. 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 Hadi hadi hadi. Yapabilirsiniz. Allah. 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 Onu, hayır ya. İyi kırmasınlar. Hayır. Yapma. Lan oğlum yapmayın. Yapma. Yapmayın, gözünüzü seveyim yapmayın bak. Eginiz açık ha. Savaş lan, saldır lan. Geber lan. Lan hayır yapmayın. Gözünüzü seveyim yapmayın bak. Kardeşlik için. Hayır. Yapma lan. Lan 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 abi. Ya. Kırmasınlar bizi. Sen var ya. Hayır. Yapma. Lan yapmayın. Vur lan, vur lan. Aynen. Aynen, aynen. Aynen. Hayır ya. Hayır olamaz. Abi. Kırdım lan. Kırdım lan. Ne var lan? Ne var lan? Abi bıktım. <laughs> Yapmayın, gözünü seveyim. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? Lütfen. Aa çıktım. Ya. Sen var ya. Seni bitirdim oğlum seni. Seni bitirdim oğlum. Ya abi. Aha, hayır ya. Ya.
Olmadı. Başaramadık. Evet arkadaşlar, birinci yerimiz maalesef ki kırmızılar hızlıca toparlanıp geldiler. O eksikti. Hız, çok hızlı toparlandılar. Ama <laughs> adamlar Allah'tan ilk baştan şey yapmışız. Ama adamlara kaç kere vurduk, öldü, ölmediler ya. Allah'ım lütfen bu sefer iyi bir takım olalım. Ya Rabbim. Adamları o kadar vurduk ya. Hatta birisinin kaskını kırmıştı. O kadar hızlıydı. Yani o kadar. Ama öldüremedik yani. Ben eminim o adamın canı şu kadar kaldı. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. İki kalp falandı. Hadi bakalım, bu sefer iyi olacak eminim. İnşallah bu sefer yeneceğiz. Aşağı kadar like atmayı unutmayın bu arada. Önceki video çok kısaydı. sekiz dakika dokuz dakika mıydı neydi? Bu videoyu en azından biraz uzun tutmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Artı burnumu çekiyor olabilirim. O yüzden çok özür dilerim. Öyle. Hemen hemen hemen. Hemen bizim eki korumaya altına alalım. Yalnız bizimkiler ilk baştan nasıl obsidiyen vurdular da yaptılar acaba? Hemen şu market abiden. Kırmızıyız bu arada. Hemen ben de adamları saldıracağım. Hiç güçlenmeden ortaya gideceğim ve beş elmasını diamond açacağım. Hadi. Fark ettiniz. Burada da demir var. Burada da demir var. Burada da demir var. Onu, o elması nereden buldunuz lan? Burayı. beş dakikada bir çıkartıyor bu da. Yarın önce çıkar. O yüzden hızlıca ortaya git. Hemen bunu update yapmamız lazım. Ben hemen on elmasa buna update edeyim. Sen kaç elmas istiyorsun? Kim yıktı lan? Abi bu ne? Abi! Abi bu nedir? Abi bu nedir ya? Bu kere iyi oyun oynayalım ya. Bir kere ya. Sıkıldım. Düzgün oyun oynayamıyoruz. Hayır. Olamaz. Kabul etmiyorum böyle bir şey.
Hop. Nasıl parkurcuyum ama? Bu arada arkadaşlar Minecraft parkur haritalarını yapmamı istiyorsanız, yani parkur yapmamı istiyorsanız aşağıda kanalıma like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu arada ben Rize Launcher üzerinden oynuyorum. İsterseniz aşağıda paylaşırım linki. Hadi bakalım. Hadi. Aa, ben burada bir kere oynadım sadece. Allah'ım lütfen aşağı düşmeyin. Heh. Hop. Üstte diamond var. Şurayı kale gibi yapacağım. Bekleyin artık, kale gibi yapacağım. Hadi bakalım, biz neyiz? Kırmızı mıyız biz? Hemen diyerek alıyorum. Yeşiliz. Hemen kılıç ver. Hemen obsidyenle kapladılar bizimkiler zaten. Kılıç alacağım. Kılıcım falan hepsi tamam. Hemen şu etrafımızı kaplayacağım. Bu sefer ilk ölmeyeceğiz. Evet. İnanıyorum. Creeper'ı sanırım biz. Bakın şimdi. Siz de bu haritada oynarsanız bu taktiği yapın. Kırın lan şunu. Abi ne talihsizlik varsa benim başıma geldi ya bugün. Bakın. üç. Böyle bu kapıyı açık bırakın. Hemen o kapıyı da kapatalım. Bu kapıyı en yüksek, bu kapı bölümünü en yüksek yapın. En yüksek bu kapı bölümü olsun. Ben hemen diamond şeyleri alayım. Burnum çok fena tıkalı ama ya. Arkamdan geliyorlar, geliyorlar. Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor. Bak giremiyorlar. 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 Hadi be. Oha. Bak şimdi. Oha. Oha. Bir saçam düştü.
Aa canı çok az, canı çok az, canı çok az. Vur ona. Vur, bravo. Lan birisi Ege de alacak. Ege de alacak. Gel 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 gel. Tamam mı? Tamam tamam. Şunu yukarı çıkartayım. Bakın arkadaşlar, bu taktiksiz bir sprana gel. Lan demir var! Lan demir var! Demir var! Demir var, kaç! Allah rızası için bırak lan. Abi neden bize hep saldırıyorlar böyle? Ya Allah'ın cezası, lütfen bırakın bizi. Ya yürü de git ya. Allah. Abi ben mi kaldım bizim takımda? Ya alın ya. Al ya, al ya, al ya, kaç lan. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Aşağıya kanalımıza like atmayı unutmayın. Güle güle.